Deha'da geçtiğimiz bölümün son sahnesinde Devran ilk defa katil mi oldu? Çağlar'ı Devran mı öldürdü yoksa başka biri mi öldürdü? Çağlar'ın ölümünden sonra hakimin Boran'ın katili olduğunu Devran nasıl öğrenecek? Yeni bölüm ile ilgili analizlerimi ve tahminlerimi bu videoda sizlerle paylaşacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Geçtiğimiz bölümün son sahnesinde Çağlar öldü ve bu sahnenin devamında çok büyük bir ihtimalle, hatta kesin bir ihtimalle Çağlar'ı Devran öldürmedi. Devran silahı Çağlar'ın alnının ortasında tutuyordu. Ancak Çağlar öldüğünde ve yere düştüğü görüntüde başının sağ tarafından vurulduğu gözüküyor. Bu sahnenin devamında Devran anlık olarak katil olduğunu zannedecek. Hatta bu konuda anlık olarak bir krize girebilir. Ancak Devran kendine gelip sağlıklı bir şekilde düşündüğünde Çağlar'ı kendisinin öldürmediğini fark edecek. Büyük bir ihtimalle Çağlar'ı farklı bir noktadan hakimin adamlarından biri vurdu ve öldürdü. Cesur yine her zamanki gibi kendini kurtarmanın yolunu buldu ve yine kendini kurtardı. Çağlar'ı oğlunun sağlığına kavuşmasıyla tehdit edip kimseye bir şey anlatmamasını gerektiğini söylemişti ve durumlar tam olarak da böyle oldu. Çağlar Devran'a Boran'ı kendisinin öldürdüğünü söyledi ve başka bir şey söylemedi. Çağlar'ın ölmesiyle Devran kardeşi Boran'ı öldürme emrini kimin verdiğini öğrenememiş oldu. Çağlar'ın ölmesi Devran'ın gerçekleri öğrenmesini oldukça zorlaştıracak. Devran Cesur'un bu olay içinde olduğunu farkında ve Cesur'un açığını yakalamaya çalışacak. Ancak Cesur da bir o kadar kurnaz ve zeki bir karakter olduğu için Devran'ı asla açık göstermeyecek. Cesur'un bu işte bir parmağı olduğunu Devran fark etti ve bu durum Cesur ile Devran'ı ilerleyen bölümlerde daha çok karşı karşıya gelmelerine sebep olacak. Birkaç bölüm içinde Devran gerçekleri öğrenecek, hakimle yüzleşecek ve büyük bir ihtimalle o yüzleşmenin sonucunda ilk defa gerçek anlamda Devran katil olacak ve dizideki tüm dengeleri değiştirmiş olacak. Karan ailesinde sadece Devran değil, artık tüm aile karanlık dünyaya dahil oluyor. Yaman geçtiğimiz bölümde illegal bir işe bulaştı ve bu işte devam edecek. Ferman İskender'in kancasına takıldı ve İskender ile bir şirket kuracak. Ceylan parasız bir hayattan sıkıldı ve İmre'nin söyledikleriyle babasının hayatına dahil olmaya başlayacak. Kısacası artık sadece Devran değil, tüm Karan ailesi de karanlık dünyaya dahil oluyor. Deha'nın yeni bölüm analiz videolarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.